Hoş geldin.
Merhabalar.
Kusura bakma, eve tam yerleşemedim.
Yok, sıkıntı yok.
Koku mu rahatsız etti?
Yok, hayır. Sadece tanıdık bir koku.
Zeytin çiçeği ben çok severim. Ama öyle herkes bilmez.
Yani çok sevdiğim birinin odası böyle kokardı.
Seni üzdü sanki biraz.
Yani yeni, yeni kaybettik.
Nasıl ya? Doğru. Siz de Sadri Hoca'nın öğrencileriydiniz. Geçmişinizde yazıyordu. Doğru.
Ya pardon da Sadri Hoca'dan bahsettiğimi nereden bildin? Ki Sadri Hoca'yı nereden tanıyorsun?
Zeytin çiçeğini ben ondan öğrendim. Odasına girdiğimde ilk sorduğum soru oydu.
Sadri Hoca.
Hı hı. Ya ben tezimi yazarken Türkiye'de görüşebileceğim efsane emniyetçileri araştırdım. Tabii ki Sadri Hoca da onlardan biriydi. Seni biraz üzdüm ama kendimi affettireceğim. Sen geç şöyle, ben geliyorum.
Oh afiyet olsun baba.
Sağ ol. Ne sırıtıyorsun lan?
Kim sırıtıyor baba ya?
Ben görmüyor muyum?
Ya baba olmayan şeyin neyini göreceksin ya?
Sen sırıttığının farkında değil misin? Gözlerinin içi gülüyor lan. Gözlerinin içi.
Kokoreçtendir, kokoreçten.
Yanında ne vardı?
Ekmek.
Başka?
Ayran.
Peki Kola içmedin mi?
Ya pişi. İçtiğimi söyleyeyim mi anneme söyle değil mi?
Duydu ama şimdi ne yapacaksın?
Ha, görmüştür zaten babaya.
Ki yanında başka ne vardı?
Ya baba kokoreçin yanında ne olacak işte? Domates vardı.
Oğlum yanında başka ne vardı diyorum ya. Kokoreçten bana ne?
Of ya. Ya dedin ya işte kızı eve bırak diye baba. Kokoreç yemeye götürdüm ben de.
Şükür. Bu akşam demek ki rahat uyuyacağım. Hep anan sorardı. Şimdi de ben ona sorayım. Sen yukarıdan görmüşsündür. Kızın gözleri gülüyor muydu ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.